Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle iki buçuk milim tığ kullanacağım. İp olarak da genelde çeyizliklerde kullandığımız şöyle ince bir ip kullanacağım. Modelim çok kullanışlı ve hızlı ileri giden bir model olacak. İsterseniz hemen modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Öncelikle belli bir miktar zincir hazırlayarak modelime başlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım ve hemen ilk sıramızdan başlayalım. Şimdi şöyle son yaptığım zinciri tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Tutmuş olduğum bu zincire giriyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi burada bir tane V oluşturmuş olduk. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincirime giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirime sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirime yine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi tekrar çektim. Tığımı ipimi aldım. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zincirime giriyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirime bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Buraya da bir tane V oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinciye yine girdim. Buraya yine üç tane yan yana sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aldım ipimi. Yine yedinciye gideceğim. yedinci zincirime gittim. Buraya ikili bir trabzan yaptım. üç tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Tekrardan bir tane daha trabzan yaptım. Bakın bu şekilde V'ler oluşturacağız ve ortalara da üçer tane sık iğne yapacağız. Şimdi ikinci sıramızla devam edelim.
İkinci sıramızda bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Burada yapmış olduğum son V'nin içine giriyorum. Bir trabzan, ikinci trabzanım, üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanım. Şimdi buraya kenar zincirinden sonra dört tane trabzanımızı yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şimdi burada üç tane sık iğnem var. Yine bu üç tane sık iğnenin her birinin tepesine tek tek yine sık iğne yapıyorum. Bir altta da üçtü, burada da üç olacak. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yine. Bu defa yine V'min içine giriyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci. sekiz tane trabzan yaptım. Yani burada yarım modelimiz olacak. Bu ortada tam modelimiz olacak. Buraya dört trabzan yaptık. Buraya sekiz trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Ne yapmıştık? Sık iğnelerin her birinin tepesine birer tane sık iğne yapmıştık. Burada yine her birinin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya yine dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, bu ilk başta yaptığımız V'miz. üç ve dört. Şimdi buraya dört trabzan yaptık ama kenar trabzanı olması açısından da yine trabzan yapacağız. iki tane zincirimi çekiyorum. Bu boşluğa yine girip bir tane daha trabzan yapıyorum. Kenarları bakın bu şekilde yapıyoruz. Ortaya sekiz trabzan, kenarlara dörder tane trabzan. Şimdi diğer sıramla devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. yedi tane zincirden sonra. Şimdi hanımlar burada dört tane trabzanımız var. Her birinin tepesine bir tane trabzan yapıyorum.
Her bir trabzanımın tepesine bir tane trabzan. Şimdi bu trabzandan sonra yine beş tane zincirim var. üç, dört, beş. Şimdi burada üç tane sık iğnemiz vardı ya, ortasındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Sadece ortasındakine. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Şimdi başlıyorum bu sekiz trabzanın tepesinden trabzan yapmaya. İlk dört trabzanın tepesinden birer tane trabzanımı yapıyorum. Bu trabzandan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve diğer trabzanlarıma gidiyorum. Yani bu dört tane trabzanımın tepesine yine dört tane trabzan yapıyorum. Şimdi yine beş tane zincir. Şöyle bakalım, bir görüntüyü göstereyim size. Görüntümüz bu şekilde olacak. üç tane trabzanımın ortasına bir tane sık iğne. Yani ortadaki sık iğnenin tepesine. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradaki dört tane trabzanımın tepesine yine dört tane trabzan yapıyorum. Ve burada iki tane zincir çekiyorum. Burada kenarda bir zincirimiz var ya, bu zincirin içine giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bakın şöyle baktığınız zaman yine yanlar yarım model, ortası tam model oluyor. Şimdi diğer sıramızda devam edeceğiz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Burada yapmış olduğum boşluğun içine girdim. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Şimdi bu üç tane trabzandan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şimdi burada dört tane trabzanım var bakın. dört trabzanımın her birinin ikili trabzan yapalım. Her birinin tepesinden şu şekilde iki iki alarak yarım trabzanlar yapıyorum. dört trabzanımız var ya zaten. Buraya iki iki çekip bırakarak yarım trabzanlar yapacağım. Toplamda dört tane olacak. Şimdi burayı tamamladıktan sonra bakın dört tane yarım trabzanım var. Tığım ipimi yine iki kere alıyorum ve diğer modelimin de ilk dört trabzanının tepesinden yarım yarım dört tane trabzan yapıyorum.
Şöyle simine takılmasın. Şimdi toplamda ne var burada? Tığımdakiyle beraber sekiz tane ilmeğim var. Tığımdakiyle beraber dokuz. Bunların hepsini şöyle tek seferde toplayıp bir tane sık iğne ile sıkıştırıyorum. Bakın şu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. beş tane zincirimden sonra bakın bu ortada bir boşluk var. Şu ortadaki tam modelimizin ortasında. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi aynı işlemi buradaki dörder trabzanımızdan yapıyoruz. iki sardım. iki, iki aldım, bıraktım. İkinci trabzanımın tepesine de yine iki iki alıp bırakıyorum. Diğer trabzanıma da iki iki, diğer trabzan tepesine de iki iki. Şimdi dört trabzanı tamamladık. İki defa sardım yine ipimi. Yarım modeliminde bu dört tane trabzanının her birinin tepesinden yine yarım trabzanlar yapıyorum. Ve hepsini birden yine tek seferde kapatıp buraya bir tane sık iğne ile sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve bakın burada da bir boşluğumuz var. Bu boşluğa da giriyorum. Buraya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde bir görüntümüz oluşmuş oldu. Yani modeli ne yaptık? Hepsini birbirine bağladık. Şimdi diğer sıramızda devam edelim. Şimdi diğer sıradan dediğim gibi devam ediyorum. Bir tane zincirimi çektim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Diğer trabzanımın tepesine sık iğne ve üçüncü trabzanımın tepesine de sık iğne yapıyorum. Burada ne oldu? Üç tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. İki defa ipimi sardım. Şimdi burada toplamda ne var? sekiz tane trabzanımız var. Bunların tam ortasına giriyorum. iki, iki, iki. Buradan bir tane uzunca trabzan yapıyorum.
Simin arasına takılıyor ipim. üç tane yine zincirimi çektim. iki defa sardım. Aynı boşluktan. Bir tane daha uzunca trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Şimdi burada ortada üç tane trabzan var. Bunların her birinin tepesinden birer tane sık iğne yapıyorum. Tığım çok bu ara simlere takılmaya başladı ama hayır olsun. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. İki defa sardım. Yine bakın bu dörderli trabzanın tam şöyle ortasına tığımı takıyorum. Buraya uzunca bir trabzan yapıyorum. üç tane zincir, iki sardım. Tekrar aynı noktadan bir tane daha trabzanımı yapıp V'mi yine oluşturdum. beş tane zincirimi çektim. Şimdi burada bir tane trabzan atlıyorum. Geri kalan iki trabzan ve buradaki zincirin şöyle boşluğundan ya da içinden bir tane sık iğne yapıp yine buraya üç tane sık iğne yapmış oluyorum. Devam ediyorum. Bir tane zincir. Şimdi ilk sık iğne tepesinden bir tane sık iğne. İkincinin tepesinden de yine bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığım ipimi aldım. Şimdi buradaki V'nin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzanımı yaptım. beş zincir. beş tane zincirimden sonra şimdi burada ortada sık iğnelerimiz var trabzanların tepesinde. Bunların yine her birinin tepesinden birer tane sık iğne yapıyorum. Modeli şu an kaydırdık farkındaysanız. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve burada yine tam ortadan yapmış olduğum V'nin içine yine sekiz tane trabzan yapıyorum.
beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane atladım. Diğerine bir sık iğne. Diğerine de bir sık iğne. Şimdi diğer sıramla yine devam edeceğim. Bir tane zincir. İlk sık iğnemin tepesine giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Şimdi burada ilk dört tane trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. dört tane trabzanımı yaptım. üç zincirimi çektim. Diğer dört trabzanımın da tepesinden birer tane trabzan yapıyorum. Şimdi iki tane tam modelimiz olacak. beş zincir. Şimdi bu tam ortadaki, bakın şurada üç üç sık iğneler yaptık ya. Bu ortadaki sık iğnenin tepesinden bir sık iğne ve beş zincir. Burada yine aynı işlemi yapıyorum. Ne yapıyorum? İlk dört trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. üç tane zincirimi çekiyorum ve diğer dört tane trabzanımın da tepesine yine trabzan yapıyorum. Şöyle yapalım. beş zincir. Ben şimdi size göstereceğim modelin e, nasıl göründüğünü. Sizler de bir e, bakın. Belki ekran kaydı falan almak istersiniz. Bakın görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Şöyle bakayım boyuna. sekiz de yapabilirim. Şimdi tığım ipimi bir defa aldım. Hatta buraları ne yapalım? İkişerli yapalım. İki kere sardım. İlk trabzanlarımın tepelerinden yine yarım trabzanlar yapıyorum. Ve hepsini birden kapatıp bir tane zincirle sıkıştırıyorum. Şimdi burada toplama işlemini yaptım. beş tane zincirimi çektim. Bakın şimdi burada dört dört trabzanlarımızın arasında üç zincirlik boşluk var. Buraya giriyorum. Buradan üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi yine çektim. Şimdi şurada bakın beş zincirle sekiz tane trabzan yapmıştık. Aynı işlemi burada da yapacağım bakın. Tam modellerin arasından. iki sardım. Burayı da bir kere daha tekrar etmiş oluruz böylece. dört trabzanım yapıyorum. Yarım yarım. Ve şimdi yine iki defa sarıyorum. Diğer modelime geçiyorum. Diğer tam modelimin de bu dört tane trabzanının tepelerine yarım trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle yapalım. Çok simine takılmaya başladı. Az önce de söyledim. Şimdi bunların hepsini tek seferde kapattım ve sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve yine buradaki boşluktan üç tane trabzan. Tekrar beş tane zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. iki defa saracağım. Tam modelimin buradaki dört trabzanından yine dört tane yarım trabzan yapıyorum. Hepsini birden kapat. Şimdi buradaki bu dört tane trabzanımızı da topladıktan sonra buradan bir tane şöyle zincir çekiyorum. dört defa ipimi sarıyorum ve bu alttaki sık iğnenin tepesine giriyorum. Buradan şöyle uzunca bir iki iki alarak trabzan yapıyorum. Şöyle yapalım. Şimdi aslında modeli bitirdik hanımlar bakın. Modelimiz bu kadar. Şimdi tekrardan yeni sıraya nasıl başlayacağız? Hemen sizinle onu da paylaşacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Tığım ipimi iki defa sardım. Bu yapmış olduğum trabzanımın tepesinden bir tane uzunca trabzan yaptım. İlk V'mi oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada üç tane trabzanım var. Her birinin tepesinden sık iğne yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki defa sarıyorum ipimi. Bakın tam birleşim yerinden bu birleştirdiğimiz trabzanların ortasından uzunca bir trabzan. üç tane zincir, iki sardım. Tekrar aynı yerden bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine bakın tam modelimizin tepesinden üç tane sık iğne. Modelin yapımının anlatımı da biraz uzun. Kendini tamamlaması da uzun ama gerçekten ortaya güzel bir model çıkıyor hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, iki sardım. Şimdi buradan bakın tam şu tepeden bir tane trabzan, üç tane zincir ve tekrardan iki defa sarıp bir trabzan daha ve üçüncü V'mi de yapmış oldum. Yani ne yaptık aslında? Şuradaki sıraya tekrardan başlamış olduk. Bakın üç tane V'miz var. Üçerli de sık iğnemiz var. üç tane V'miz oluşmuş oldu. Üçer tane de burada sık iğnemiz var. Modelimizi artık bundan sonrasını şuradaki dörtlü trabzan ve yine üç tane sık iğne ve sekizli trabzan şeklinde ilerleteceğiz. Modeli tekrardan başa alırsanız tekrar devamını da o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi modelimin anlatımı bu şekilde. Ben sizlere demiştim, e, güzel bir model olacak diye. Bakın ilerletilmiş hali de bu şekilde olacak modelimizin. Gerçekten güzel. Biraz yapımı uzun dediğim gibi iki model üst üste koyduğunuz zaman zaten kendini tamamlıyor. Çünkü kaydırmalı bir model olduğu için. Ama, e, ortaya çıkan şekil gerçekten buna da değiyor. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.